Yirmi
I smell rubbish!
Benim
Time to take out the rubbish.
benim Osman yaptan
İyi. Ama alacağımız sonuçlar
Hava ne kadar sıcak olursa olsun İran mağarasına
öncelikli olarak şunu vurgulamam gerektiğini düşünüyorum. Yani Türkiye'deki düzensiz göçmenlerin, sığınmacıların ülkelerine
Ama
Bunu bunu
dönmesi konusunda herkes hemfikir. Ben düzensiz göçmenlerin dışında
bak buraya Enna buraya diye.
Öyle.
bu toplumsal anlamda karşı karşıya kaldıkları baskıyla beraber
Bak bu da var. O da bu var.
Kimde?
Bak bunda.
elbette kendi vatanlarına dönme eğilimi içerisinde olduklarını öngörüyorum.
Senin eski hesabın mı?
Yani kimse bu ülkede, İslam Birliği bir ülkede
Yok bu.
Kimin hesabı lan o?
bir
Bak bunu.
Tamam.
ırkçı sayısı risk var.
Dur bir beklesin o.
Oyuna bak.
Ama
Bir saniye yaz.
Ne çayı içiyor?
en büyük soru şu. Nasıl olacak?
Ne? Ne çayı bu?
Nasıl olacak? Yani örneğin İdlib açısından, İdlib, özür dilerim, e, Esad'ın şu an kontrol ettiği alanlara döndükleri zaman neyle karşı karşıya kalacaklar?
Çay koy. Abi şimdi e, hangisi olursa olsun fark etmiyor. Ben isim
Buradaki en büyük sorun bu. Çünkü bu genel bir takım genel aflar ilan edildi.
Öte.
Esad rejimi tarafından.
Şarkı dinleyeceğiz arkadaşlar.
İki, kendileri arasında devletin
Hmm. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerine. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum.
Ben beş dakika.
Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum.
Great. Time more
Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız.
Time to take out the rubbish.
Sonra ne oldu diye bize sorsalar, öte geldi hepimiz şaşkınız.
Sweet and sour candy my.
Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Fotoları boş ver. Her şeyi boş ver. Ba- bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım.
Time to turn that frown.
V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Sweet and sour candy.
Biz Beşiktaş Caddebostan. Kara kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar. Kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar. Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerine. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Yani.
Seni çok özlüyorum. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcısına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçek. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Güzel her şey. Bye bye bana bağlan bağlan. No time man var pırlantalar.
Yine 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 yine.
Go Thailand ver one thousand Pardon. Kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çalışsın ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da kız beni durdurdu. Otuzunda taş gibi bir duldu. Neydi en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu.
Take the valley low.
Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmedi ne içine aldı. Junior champion işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükte koşturdum hep yine de istedi canıma doyamadım.
Sour candy's my
Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükte koşturdum hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis D banknotlar lastik. Şampanya geçip markamsa Dompi. Para geçip ben bir after party. Nazik nazik davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti Platin, bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine değil. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake shake it, shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçeği. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükte koşturdum hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükte koşturdum hep yine de istedi canıma doyamadım.
bar.
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım.
Sweet and sour candy's my
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
sweet and sour candy's my
Lan sus. Benim görevim var arkadaşlar. Görev yapıyorum. Görevimi boz.
yummy gummy, what a dummy.
Kaç görevim kalmış söyleyeyim mi? Ben bir görevim kalmış.
Here comes an extra scoop of very, very.
Bebek şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O oynarak size top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarları
Kaşlar hep çizik, anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Olanlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. İşlerim büyük geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpili var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben, ben, ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle.
Ha, görevlere bakıyorsun.
Ben, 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 ben susarım konuşur dokuz milimetre.
Burada yazıyor.
Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım artık yoruldum. Yeah, harbiden sana yoruldum. O atın peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarış olurdu. A- a- abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım.
Onlar ben niye PUBG?
Eskisi değilim daha iyiyim. Yapayım müziğimi rahat edeyim.
Çıktım oğlum, beni sinir et.
Herkese selamun aleyküm, ben Ako. Piyasanızın yeni sahibiyim. Unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir, bir anda patladı çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben, ben, ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte.
War is my canvas. I'm beautiful.
Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle. Ben, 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 ben susarım konuşur dokuz milimetre.
War is my canvas.
Sizinle takılamam o harbiden yüksekte.
I'm
Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle.
Make the valley low enough. Here comes next. Time to turn that frown further down.
Gel
Güneş parıltısı ıslak kaldılar, eski zamanlar eskide kaldılar. Eski zamanlar eskide kaldılar. Aman bir yanılgı gelecek kaygılar, eski fotoğraflar anılar oldular. Eski fotoğraflar anılar oldular. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Ekonomi rahat ama ilişkimiz kriz. Her gece içiyoruz giriyoruz deniz. Sınırımı koyamıyorum görüyorum sekiz benim hatun bikinisiz. Nefis. Kusura bak veremiyorum ben seni sana. Sonuca bakalım oluyorum sana deli. Anlaşmam varsa hikaye. Finalde öp ve dönüştür beni. Halime bak sensiz bir önemi yok.
Önlemiyorum bunun bir önemi yok. Halime baksan siz bir önemi yok.
Ain't no no.
Önlemiyorum Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın.
Tears for Sweet dreams.
Sen mi benden öncesin, ben mi senden önce?
Bazen o dalgaya en büyük deniziz, bazen izleriz batarken gemimiz.
Ne?
Sonra sarhoşum ben sendeyken villalar ve palmiyeler hiç durmaz mı saniyeler?
Ne? Sen mi kupalarda en çok en çok kupan var yoksa benim mi?
Zil zurna sarhoşum ben sendeyken villalar ve palmiyeler hiç durmaz mı saniyeler? Aşk olsun anlamadım
Benim.
Ne?
taş gibi oldu kalbim başkası yaramadı, kalsaydın olmaz mıydı be?
Benim kaç? Altı yüz kaç kaç kaç? Benimki kaç?
Yerin olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben
Benimki altı
Seninki
serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı
yüzde.
yok, altı yüz kaç?
derbeder. Zamanım dolmasın diye, pişmanlığım olmasın diye yaptım her şeyi düşünmeden, koşmayı öğrendim yürümeden.
Kaç? Seksen
Gözlerden uzak bir yerde sen ve ben durmak bilmeden,
Yok, yok, kaç?
Evet, ben iki bir.
sevişelim kimse görmeden, birbirimizi toprağa gömmeden.
Kaç? On iki bin.
Aşk olsun anlamadım taş gibi oldu kalbim başkası yaramadı, kalsaydın olmaz mıydı be?
İnan yok. On dört bin. Bak ben burada kullanmışım.
Yerinde olmaz mıydı be?
On beş bin.
Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder.
Yok, kullanmadım yok.
Olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerin olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın?